Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nazlı ve bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni bir filme başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım hazırsanız. 1, 2, 3. 10.
Hemen bankaya gitmem gerek.
Yeni bir gün.
Hemen hemen hemen.
İşe gitmem lazım. Geç kalacağım.
Ah, chestlerin eşyalarımı alayım hemen.
Sizlerden eşyalarımı unuttum.
Of, bugün geç gitmem gerek. Çünkü bankaya paralarımı yatıracağım.
Gel, gel, gel.
Hem daha banka açılmamıştır. Şöyle. Elime banka paralarını alayım.
Ay hemen gideyim.
Şöyle.
<laughs> Pardon arkadaşlar. <laughs>
Of. Tık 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 tık. Şöyle.
Ay.
Gideyim şöyle. Of, çok yoruldum ya. Ay ay. Dün gece hiç uyuyamadım neredeyse. Çok işim vardı. Ve arkadaşlar özür dilerim bu reklam için. Şöyle gideyim. Tamam. Şöyle gideyim. Banka burası olmalı. Evet. Bankada bir arkadaşım çalışıyordu. Ona gitmem gerek. Ondan randevu almıştım dün. Şimdi ona doğru gideyim. Kaçıncı kattaydı? Bir mesaj atayım. Arkadaşıma mesaj atayım. Kaçıncı kattaydın? Tamam, gidelim. Üçüncü kattaymış. 2. Bir üst katında olmalı. Evet. Ay, tık tık tık.
Gel gel.
Aha, merhaba var tatlım. Ben şöyle oturayım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de çok iyiyim.
Bir kahve vereyim mi, ister misin?
Hiç gerek yok. Ben şimdi birazdan işe gideceğim. Tek paramı yatırmaya geldim. En güvenilir olan banka sahibi de sensin. O yüzden şöyle paramı sana yatırdım.
Tamam.
Ben zaman zaman gelir gerekli olan parayı alırım. Tamam mı tatlım?
Tamam tatlım.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ay, işe gitmem gerek.
Ay bir kahve doldurayım.
Bir Ali Bey'e de Ali Bey'in iş yerine gidelim, yemek yiyelim. Hiç yemek yemedim.
Ay. Ali Bey'in iş yerine doğru gidelim. Bugün koşu yapmak istedim. Lak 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 lak. İşte orada McDonald's'ta çalışıyor. Bakayım. Tamam, karşıdan karşı. Merhaba Ali Bey.
Merhaba.
Ben bir salata alabilir miyim Ali Bey?
Pekala. Hemen.
Sağ olun. Ay, alamadım.
Atıyorum. Ben geriye çekileyim.
Sağ olun. Ben hemen bir arkadaşıma mesaj atayım. Güneş Hanım. Evet. Telefonuma mesaj geldi.
Aa, telefonuma mesaj geldi. Hemen.
Ah, telefonuma mesaj geldi. Bip bip. O tamam demiş. Ben de gülücük atayım bir tane. <laughs> O da bana gülücük attı. Ay Ali Bey. Kahveniz var mı?
Kafemiz mi?
Hı hı.
Bir bakayım.
Ben bu arkadaşıma da kahve ısmarlayayım kendime de.
<coughs> Ay, McDonald's çok yakın zaten, hemen yürüyerek gideyim.
Oo.
Sağ sol. Ay, yavru bir domuzcuk var burada. <laughs> İnek de varmış.
Of. Neyse ben birazdan şöyle oturayım. Ali Bey, sizce nereye oturmam gerek? En güzel yer neresi?
Bana mı soruyorsunuz?
Firma. Hı hı.
Peki o zaman ben size göstereyim. En güzel yer bence orta.
Yani burası.
Hı hı.
Tamam, ben burada oturup bekleyeyim.
Aa, Güneş Hanım da geldi galiba. Merhabalar Güneş Hanım.
Aa, merhaba.
Ay, nasılsın? Gel sana kahve ısmarladım.
Ay sağ ol ya, ben sana sonra parasını veririm.
Yok ya, yok. Ne zahmet.
Yok canım, öyle şey olur mu?
Ne münasebetin? Güneş Hanım. Ben öderim.
Yok canım.
Lütfen. Ben çağırdım, ben ödeyeceğim.
Ay.
Kahveleri alabilir miyiz?
Bunu kendime borç olarak hissediyorum ona göre.
Kahveleri mi?
Kahveleri alabilir miyiz?
Ben de bir gün sana ısmarlarım artık.
Ay.
Hemen.
Ne münasebet tatlım ya. Hiç gerek yok. Ne yemek istiyorsun?
Ay bir kahve alsan iyi olur aslında.
Buyur. Al. Ben kahve içmeyeceğim. Ben salata yiyeceğim. Ben kahvaltı yapmadım. Sen kahvaltını yaptın mı?
Ben yaptım ya.
Tamam.
Açık büfeden.
Peki. Buyurun. Bu da size çöpü. Siz de kahvenin bardağını ver.
Bunu da vereyim.
Ali Bey, yarın görüşmek üzere. Ben iş yerime gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Öğlen görüşürüz.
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 Görüşürüz Güneş Hanım.
Görüşürüz.
Ben de hemen şöyle iş yerime doğru gideyim bakalım. Şurada da hastane var ya. Ben baktırsam iyi olur birkaç gün sonra hastaneden kendime. Ateşim
Diğer kapı hangisi? O kapı hangisi?
Ah, biraz hızlıca çıkalım.
Gidiyor, tuvalete mi gidiyor?
Bilmiyorum. Peki. Arkadaşlar arkadaki konuşmalar için özür dileriz. Bunları biliyorsunuz ki acemi arkadaşlar. İlk Minecraft filmimiz onunla. Videomuz demedim bakın. Filmimiz. Evet, devam edelim.
Aslında ilk filmimiz değil.
Nur'la.
Evet. Alem serisi.
Hangi film?
Alem acayip.
Ha, ikinci Ailem Bir Acayip. Ay, neden mutfağa geldiysem.
Ay kahveye doyamıyorum ya. Kendime bir kez daha kahve doldurayım.
Ben tuvalete gireyim şöyle. Hop. Tamam.
Ben de hemen kendi kahvaltımı Açık büfede yapabilirim.
Ellerimi de yıkayayım. Ay Ali Bey'i de bir arayayım. Çağırayım durun. Ali Bey.
Alo?
Ali Bey. Ara.
Efendim?
Bip bip. Zır zır zır.
Efendim?
Merhabalar Ali Bey.
Ne oldu?
Sizi iş yerime bekledim. Gelin bir sohbet falan edelim. Konum atacağım. Durun atayım.
Kaçıncı kat?
Çatı katı. Neyse kapayım.
Tamam.
Bip bip.
Bip bip.
Konum atayım. Hop attım.
Konum da geldi.
Allah belamı vermesin.
Arkadaşlar bunu saymayın. Ben de daha demin kırdım. 2 saat aradım.
Aha geçtim.
Ya.
Aha yine geçtim. Sen kırdı. Kırmadı. Tamam mı? Ay, yes. Başlayacağım şimdi.
Durdursam.
Aynen. Bence videoyu bitirebiliriz.
Tamam.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, <gasps> beğenmediyseniz de beğenmemeyi arkadaşlar.
<laughs>
Özellikle de kanalıma abone olmayı ve kanalımdaki videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda, farklı zamanlarda, farklı yerlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Goodbye.
Günaydın.